Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada. yedi Temmuz Pazar Bülteni ile karşınızdayım. Dop dolu bir bülten var. İsveç ve Norveç Ligi'nden çok güzel e, maçlar hazırladım. Umarım başarılı bir gün geçer diye düşünüyorum. Bu arada iddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Euro iki bin yirmi dört tüm maçlarını orada ücretsiz Telegram grubunda veriyoruz. Dün mesela neler yaptık? Hemen kısa kısa bize geçelim. Zaten üç tane maç vardı. Ee, Çin Ligi'nden Shanghai Spike maçının ilk yarısını kazanırını vermiştim. bir elli bir orandan ilk yarı bir sıfır ve maç sonu bir sıfır bitti. İyi ki de diğer maç, diğer oranlara yönelmedik. Çünkü zaten oran da yoktu. iki buçuk üst kazanırı çok komikti. İlk yarı iki seçeneği çok güzel geldi. İspanya Almanya maçında bir bir skor demiştim. Grupta da bu şekilde paylaştım. Karşılıklı gol var ana bahisti ve maçın en fazla dönse bile bir iki, iki bir gibi döner ve turu da İspanya geçer demiştim. Maç bir bir kaldı ve daha sonra da turu İspanya geçti. Buradan da çok güzel bir kazanç sağladık. Portekiz Fransa maçında ise sıfır sıfır skor vermiştim ve maç sonu sıfırı iki seksenden grupta paylaştım ve maç sonu sıfır bitti. iki seksenden kazandık ve maçı da daha sonra da uzatmalarda Fransa turu geçer dedim bir seksen orandan ve Fransa turu geçti. Portekiz maalesef elendi. Çok da iyi oldu çünkü Portekiz'i hiç beğenmiyordum. Hele hele Ronaldo son Dünya Kupası olduğu için sürekli oynadılar. Sürekli Ronaldo'ya top attılar. Her ayağına gelen topu maalesef ezdi. Hiçbir varlık gösteremedi. İyi ki de oldu. Zaten beğenmiyordum arkadaşlar. Fransa turu geçti ama Fransa bundan sonra biraz işi zor. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar bugün de İngiltere, İsviçre ve Hollanda, Türkiye maçları var. Onları da gene ücretsiz Telegram grubunda yayınlayacağız. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çok güzel geçeceğini düşündüğüm bir e, cumartesi olacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, toplamda on tane maçım var pazar günü için. Hemen skor sorumla başlayayım. Bodo Glimt Brann maçının skorunu bilen herkese ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Zor maç olacaktır. Bundan dolayı en zorunu seçtim. Tabii aslında çok da zor değil aslında. Biraz böyle oranlara dikkat ederseniz ve anlattıklarımı dikkatli dinlerseniz aslında kaç kaç skor beklediğimi de üç aşağı beş yukarı söyleyeceğim zaten. Bugün bir değişiklik yaptım. Bugün maçların genelinde skorlarını birlikte söyleyeceğim. Notlarımı aldım. Tabii zor olan maçlar da var. Bunların da skorlarını böyle biraz farklı çıkıyor ama onlar da bir şeyler söyleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim arkadaşlar.
Unutuyorsunuz diye düşünüyorum. Bu arada yeni gelen abonelerimiz var. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiler diyorum. Onları da ücretsiz Telegram grubumuza mutlaka bekliyoruz. Ee, hemen başlayalım. Skor sorumuzu söyledik. Ee, ilk maçımız saat on beşte İsveç Ligi'nden A I K Solna Kalmar'ı ağırlıyor arkadaşlar. A I K Solna maalesef deplasman karnesi çok kötü olan bir takım. Fakat evi evinde çok farklı oynayan bir takımdan bahsediyoruz. Yani nasıl, hemen notlarıma bakayım. Mesela deplasmanda altı maç oynamış, hiç galibiyeti yok. Sadece iki beraberliği var, dört tane de mağlubiyeti var. altı tane atmış ve yirmi tane de yemiş. Bu deplasman karnesi o kadar kötü ki deplasman zaten son sırada deplasman karnesi olarak. Fakat evinde çok daha farklı. altı maçta beş galibiyet almış, sadece bir mağlubiyeti var. on yedi tane atmış ve yedi tane yemiş. Yani çok istikrarsız. Daha çok evinde topladığı puanlarla buralarda. Ee, şu anda sekizinci sırada doğru hatırlıyorsam. Biz gene A I K Solna'ya evinde güvenmeye devam edelim. Ee, ev sahibinin iki tane atarı benim ana bahsim olacaktır. Evinde oynadığı için yalnız bakın tekrar ediyorum. Deplasman karnesi çok kötü. Deplasmanda olsaydı farklı konuşurduk. Evinde olduğu için evinin iki tane golü buradaki benim ana bahsim olacaktır. Tabii <clears throat> bu maçı kazanabilir mi? Elbette kazanabilir. Ee, Kalmar karşısında kazanmasını da bekliyorum zaten. Tarafa çok bulaşmak istemiyorum ama taraf oynayan arkadaşlara da bol şans diliyorum. Ee, bunu bir buçuk üzerinde ya da iki buçuk üzerinde alarak oranı bir tık arttırabilirsiniz ama çok da böyle tarafa bulaşmamanızı tavsiye ederim. Zaten hemen hemen oranlar da aynı. Evin iki tane atarı da bir otuz yedi, kazanırı bir otuz altı. İki tane atarını alıp çekilelim arkadaşlar. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da A I K Solna tarafından bekliyorum. Bunun da oranı bir kırk iki. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Ee, yurt dışından oynayan arkadaşlar ise her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse bence güzel bir kazanç sağlarlar. Bu maçın da ko-, e, gol beklentisi arkadaşlar, skor beklentisi daha doğrusu üç birlik bir A I K Solna galibiyeti bekleniyor. Notunuzu alın, ona göre de aklınıza yatıyorsa sizler de değerlendirebilirsiniz. Saat on beşte Varnoma Göteborg'u ağırlıyor. Gene İsveç'ten devam ediyoruz. Tipik bir karşılıklı gol var maçı gibi duruyor. Karşılıklı gol var benim buradaki ana bahsim olacaktır arkadaşlar. Karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar iki buçuk üst buna da varım. Fakat şu, şunu söyleyeyim, son söyleyeceğimi, bir ikilik bir Göteborg galibiyeti Beklentisi var. Dolayısıyla ben de aynı fikirdeyim. Yani maçın böyle dört beş gollere çıkmayacağını düşünüyorum. iki üç gol aslında iki üç gol bence bu maç için en güzel seçenek. Oran da güzel. bir seksen, hani bir biri var, iki sıfırı, üç sıfırı, iki biri, bunları tüm kapsadığından dolayı bence iki üç gol bir seksen orandan değerlendirmeye değer. Çok güzel bir oranı da güzel ve bence de bu maç için alınabilecek en güzel e, bahis seçeneği olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, düşme hattının hemen üzerinde on dört, on beş, on altıncı sıralardaki takımlar düşme hattında. E, Varnoma on ikinci <coughs> Göteborg ise on üçüncü sırada. Dolayısıyla temkinli başlayıp birbirlerini tartarak e, puan kaybetmemeye çalışacaklar. Ellerinden geleni yapacaklardır. Eğer maç açılırsa ikinci yarı daha çok gol olur seçeneği de düşünülebilir ama tabii o biraz zor bir seçenek. Ama ben burada en güzeli de iki takımın birbirine gol atması oldukça olası gibi duruyor. Belki de bakarsınız maç bir birde de kalabilir. Dediğim gibi bu maç için alınabilecek en değerli oran iki üç gol bir seksenden neden olmasın, denemeye değer. <clears throat> Saat on beş otuzda skor sorum Bodo Glimt Brann'ı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar Brann enteresan bir takım. Ya maçları sıfır sıfır bitiyor ya da maçları bol gollü olup işte iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk üste kadar çıkıyor. Fakat ben burada Bodo Glimt'e güveniyorum. Ee, sebebi de şu: Bodo Glimt birinci, Brann ikinci sırada hemen takipçisi ve doğru hatırlıyorsam bir maç eksiğiyle Bodo Glimt yukarıda. Ee, hemen bakayım. Evet. Bodo Glimt'in on üç maçı var olmuş. Ee, Brann'da on dört maçı olmuş. Ee, Bodo Glimt buna rağmen iki puan üzerinde otuza yirmi sekiz. Bence burada Bodo Glimt Brann <coughs> Brann'ı geçip <coughs> puan farkını beşe yükseltecektir. Ve gene de e, bir maç eksiğiyle. Ben de burada iddianın hediyesi gibi Bodo Glimt'in galibiyetini deneyebiliriz. Tabi burada ben ne bekliyorum? Ev sahibinin iki tane atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır. bir kırk yedi oranda. Oranı arttırmak isteyen arkadaşlarsa işte Bodo Glimt'in zaten galibiyetine bir yetmiş oldukça güzel, tek başına bile değerlendirilebilir. İşte bir buçuk üzerinde kazanır, iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı arttırabilirsiniz. Ee, bu maçın da korneri var arkadaşlar fakat şu anda bizde açık değil. İlerleyen zamanda açarlarsa mutlaka değerlendirin. Ama yurt dışından zaten problem yok. Yurt dışından oynayanlar en alt baremden bu maçın da kornerini değerlendirebilirler. Evet, yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar ilk yarısından gol beklediğimden kaynaklı <coughs> her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Şimdi arkadaşlar skor sorusu olduğu için çok böyle detaya girmedim ama maçın şöyle söyleyeyim. Maçın böyle karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek ve maçın da aynı zamanda böyle bol gollü olmayacağını düşünüyorum. Hemen notlarıma bakayım.
Evet. <laughs> Bol gollü olacağını düşünmüyorum. Sanki böyle e, dört beş gollere çıkmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama gene de tabii ki temkinli olmak lazım. Dediğim gibi maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Tam bilirsiniz ki üç aşağı beş yukarı benim nasıl bir skor beklediğimi de tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Evet, geçelim bir diğer maçımıza. Buraya kadar dinleyenlerden tekrardan bir beğeni rica ediyorum. Atı unutuyorsunuz diye tekrar etmek istedim. Saat on yedide Norveç ikinci Lig'e gidiyoruz. Jerv Sotra'yı ağırlıyor. Arkadaşlar Jerv benim takımım, eski takipçilerim bilir. Asena, Jerv, bunları sürekli her bültenimde alıyorum. Ee, Jerv'in burada net bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Ee, fakat Jerv'in galibiyetine çok düşük bir oran açılmış, bir yirmi altı. Bunu bir buçuk üzerinde kazanırla da oranı arttırabilirsiniz. Bunun da oranı bir kırk bir. Aslında ana bahsim benim bu olsun. Çünkü evin iki tane atarı açılmamış maalesef. Evin üç tane atarı açılmış. E, Jerv'in bir buçuk üzerinde kazanırı benim buradaki ana bahsim olsun arkadaşlar. İlk yarısından da Jerv'den gol bekliyorum. Bunun da oranı bir otuz. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Yurt dışından oynayanlar evin iki tane golünü alıp ceplerine koyabilirler. Ya da isteyenler etliye sütlüye karışmayıp direkt iki buçuk üst alsınlar. Bunun da oranı bir yirmi yedi. İşte fena bir oran değil. Kupon tamamlama adına değerlendirilebilir. Yurt dışından oynayan arkadaşlar Jerv'in atacağı bir tane gol ve ilk yarıda kullanacağı üç tane korneri birleştirirlerse, özür dilerim eksik söyledim. Jerv'in ilk yarıdan atacağı bir tane gol ve ilk yarıdan kullanacağı üç tane korneri birleştirirlerse ikiye yakın bir oranda değerlendirebilirler. Bence yanıltmaz diye düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. on yedi otuzda Malmö Halmstad'ı ağırlıyor. İsveç'ten devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, benim buradaki ana bahsim iki buçuk üst olacak. Ee, direkt skorda söyleyeyim. iki birlik bir Malmö galibiyeti bekleniyor. Ben belki maç böyle üç birde olabilir diye düşünüyorum ama çıkan X G'ler iki biri gösteriyor arkadaşlar. Ee, şimdi Malmö burada oran açılmamış. Ne yapabiliriz diye baktım. iki buçuk üzerinde kazanırı bir otuz beş. E, iki buçuk bir otuz. Bence kazanırın riskine girmeye de değmez. Etliye sütlüye bulaşmayalım. Biz iki buçuk üst alıp geçelim derim arkadaşlar. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Maalesef ilk yarı gol açılmamış Malmö'ye. Ne yapabiliriz? İlk yarı bir seçeneğine gidebiliriz. Bunun da oranı bir otuz yedi. Hani ilk yarı taraf kuponlarımızda mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek diye düşünüyorum.
Ee, gene yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Aynı zamanda da Malmö'nün ilk yarıdan atacağı bir tane gol ve kullanacağı üç tane korneri birleştirerek bence ikiye yakın bir orandan güzel bir kazanç sağlayabilirler diye düşünüyorum. Bana göre günün en güzel ve en keyifli maçlarından bir tanesi saat on yedi otuzda gene İsveç'ten Gais Hammarby'yi ağırlıyor. Hammarby bu sene benim lokomotif takımım. Her bülten, her maçlarında mutlaka bültenime yer veriyorum Hammarby'ye. Gais de güzel, tipik bir karşılıklı gol var maçı arkadaşlar. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır bir kırk dört oranla. Aynı zamanda maçın bir birde kalmayıp ikinci golü, hatta üçüncü golü bile göreceğimizi düşünüyorum. iki buçuk üst bir elli dörtten buna da varım. Direkt söyleyeyim, üç iki bir skor beklentisi var. Buna göre iki buçuk üst bir elli dört, hatta K G ve iki buçuk üst bir altmış yediden bence çok güzel. Düşük misli oynayan arkadaşlar K G ve iki buçuk üstü birleştirerek bir altmış yediden kuponlarında yer verebilirler. Maçın aynı zamanda üç buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek görüyorum. iki ellide bunun oranı var. Gelin biz bunu ne yapalım? dört beş golle sınırlandıralım. dört beş golün oranı üç yirmi. iki elli nereye? üç yirmi nereye? Tabi üç buçuk üstün üstü açık olduğu için sıkıntı yok ama dört beş gol maç artı altıya giderse dört beş gol yatar, bilginiz olsun. Risklidir daima. üç buçuk lira iki elliden değerlendirilebilir. Tabi bu, bu maçı almamın en büyük sebebi de dediğim gibi Hammarby. Benim takımlarımdan bir tanesi. Gais'i de takip ediyorum. Ee, üst sıraları zorlayan iki tane takım. Mutlaka bu maç böyle bir birde kalmayacak arkadaşlar. Bundan dolayı da bu maça bugün çok güveniyorum. Hatta bu maçı ben oturup e, fırsat buldukça izleyeceğim. Bence günün en keyifli maçlarından bir tanesi bu olacak. Evet, devam ediyoruz. Saat on yedi otuzda Norveç'e geçtik. Molde Lillestrøm'u ağırlıyor. Burada benim ana bahsim ev sahibinin iki tane atarı olacaktır. bir yirmi beş orandan. Maçın aynı zamanda karşılıklı gollarla iki buçuk üstü taşınma potansiyeli oldukça yüksek. üç ikilik bir Molde galibiyeti bekleniyor. E, notlarınızı alın. Bu skora göre de değerlendirebilirsiniz. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gollar ve iki buçuk üstü birleştirirlerse yüksek orandan kazanç sağlayabilirler. İlk yarısından gol beklediğim maç. Bunu da Molde tarafından bekliyorum. Molde'nin ilk yarıda atacağı bir tane gol bir otuz. Bunu mutlaka ilk yarı taraf gol kuponlarımızda değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Ee, gene yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ya da e, Molde'nin atacağı bir tane gol ilk yarıdan ve ilk yarıdan kullanacağı üç tane korneri birleştirerek güzel bir kazanç sağlayabilirler.
Şimdi bu maçım arkadaşlar saat on sekizde HamKam Tromsø'yu ağırlıyor. Bu maçı çok zor bir maç. Bu maçı almamın sebebi de Tromsø son zamanlarda oldukça keyifli maçlar çıkartıyor. Fakat rakip HamKam, HamKam'ı biliyoruz. Kapanan bir takım. Golü buldukça da üstüne yatmaya çalışan bir takım. Dolayısıyla da bu maçı mutlaka üçüncü, dördüncü alternatif kuponlarınızda yer verin ya da hiç almayın derim. Çünkü zor maç olacaktır. Bu maçın sanki böyle e, bir bir var gibi duruyor. Daha sonra da maçı taşınırsa da taraflardan bir tanesi ikinci golü bulur ve öyle de biter diye düşünüyorum. Burada herhangi bir ana bahis vermiyorum. Karşılıklı gol var. bir elli altıdan ben işaretlemiştim. Şu anda bir kırk dörde düşmüş. iki buçuk üst bir yetmiş ikiden işaretlemiştim. Şu anda bir elli beşe düşmüş. Denemek isteyenlere bol şans diliyorum. Dediğim gibi ana kuponlara değil, üçüncü, dördüncü alternatif kuponlarda mutlaka yer verin. Bu maçta ben sadece Tromsø'nun son haftalardaki güzel futbolundan kaynaklı bu maçı almaya çalıştım. Ama ana kuponuma koymayacağım tabii ki. Üçüncü, dördüncü alternatif kuponlarda değerlendireceğim. Gene günün en güzel ve en keyifli maçlarından bir tanesi saat on sekizde K F U M Oslo Viking'i ağırlıyor. Enteresan bir şekilde arkadaşlar, biliyorsunuz beni eski takipçilerim bilir. Ben oranlara çok bakmam. Önce maçlarımı çıkartırım, sonra oranlara döner bakarım. Enteresan bir şekilde evinde hiçbir varlık gösteremeyen, hiçbir maçı kazanamayan K F U M Oslo, e, deplasman karnesi de fena olmayan Viking. Ben aslında Viking'i zaten her takıma karşı kimle oynarsa oynasın, yani City ile bile oynarsa, Bayern'le bile oynarsa ben Viking'i mutlaka golünü değerlendiririm. Ben burada Viking'in kazanmasını düşünüyorum. Orana baktım iki sıfır üç. Yani enteresan bir şekilde sanki iddianın hediyesi gibi. Burada en kötü Viking yenilmeyecektir arkadaşlar. Denemek isteyenlere bol şans. Benim buradaki ana bahsim Viking'in zaten bir tane golü mutlaka var diye düşünüyorum. İkinci golünü değerlendirelim. bir altmış beşten benim buradaki ana bahsim bu olacaktır. Ve maçın aynı zamanda karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Denemek isteyenlere de bol şans diliyorum. Ben ama burada mutlaka Viking'in galibiyetini, hatta bir buçuk üzerinde, iki buçuk üzerinde galibiyetini mutlaka deneyeceğim. iki yetmiş beş oranı var. Ben şaşırdım. Ben burada Viking'in galip gelmesini bekliyorum. Deneyeceğim bakalım neler olacak. iki buçuk üzerinde kazanırı da iki yetmiş beşten deneyeceğim arkadaşlar. Ee, son maçım saat yirmi on beşte Rosenborg Odds'u ağırlıyor. Şimdi Rosenborg enteresan bir takım. Rakiplerinin oyununa göre şey yapıyor, e, oynuyor. Fakat Rosenborg'un galibiyetine bir kırk üç gibi bir oran <laughs> verilmiş. <coughs> O kadar da değil arkadaşlar. Rosenborg burada olsun tabii ki yenebilir ama bir kırk üçü bu kadar düşük bir orandan beklemiyordum. Ben bir yetmiş bir seksen aralığında açılır diye düşünüyordum. Ben burada Odds'un bir tane golünü alır çıkarım. Tabii Odds atar da Rosenborg atmayacak mı? Tabii ki atacak. Karşılıklı gollar benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın tabii ki de ev sahibi tarafından kazanılma ihtimali oldukça yüksek. Evin iki tane atarında bir kırk verilmiş. Mutlaka bunu da deneyelim. Ee, ya da etliye sütlüye karışmayalım. iki buçuk üst alıp geçelim derim. Ee, Rosenborg'un galibiyetine bir kırk üçten ben oynamam. Ne yapabiliriz? İşte bir buçuk üzerinde kazanır ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı arttırabilirsiniz. Evet, başlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Pazar günü bu maçlardan oluşan bir tane de kupon. Büyük ihtimalle Norveç olur ya da İsveç'le Norveç'i karıştırırım. Bir tane kupon bırakacağım. Dolayısıyla bu videoyu erken izleyen arkadaşlar, videoda kupon vermiyorum. Ücretsiz Telegram grubunda vereceğim. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar oraya gelsinler. Umarım kazançlı bir gün geçiririz diye düşünüyorum. Evet, dediğim gibi iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubu hepinizi bekliyorum. Euro iki bin yirmi dört maçlarının tamamını ücretsiz Telegram grubunda veriyoruz. Bugün İngiltere, İsviçre, Hollanda, Türkiye maçı var. Onlardan da güzel kazanç sağlayacağız diye ümit ediyorum. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.